Mu diye bu soruyu belki de sormak gerekiyor. Çünkü B D D K bir karar aldı. Kararları arasında bu da var. Bundan böyle e, tatillerde taksitle alışveriş imkanını imkana son veren bir uygulama. B D D K bunu istiyor. Çünkü borçlanma çok fazla olduğu için. Öznur Turalıoğlu da bunu hem sokaktaki vatandaşa sordu hem de turizmcilere sordu. Ercan Canik de haberi görüntüledi.
Hiç güzel değil taksitle tatile gitmek. Neden?
Bir ay tatil yapıyorsunuz ama ondan sonra on bir ay burnunuzdan fitil fitil geliyor maalesef.
Peşin peşin dinlenip taksit taksit ödeme dönemi bitiyor. Kendi hesabını tutamayan tüketici Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nu harekete geçirdi. Kumsalda bir hafta aralıksız yatayım, sene boyunca yavaş yavaş ödeyeyim dönemi bitiyor. Özellikle yurt dışı turlarına katılmak isteyenlerin şimdiden para biriktirmeye başlaması gerekiyor.
Eskiden üç bin lira için ayda iki yüz elli lira taksitle siz iki ay e, gelebiliyordunuz bizimle beraber tura. E, şimdi ne yapmak zorundasınız? üç bin lira para bana nakit getirmek zorundasınız.
Kredi kartı ve kredi kullanımları radikal şekilde artınca Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu Başkanı Mukim Öztekin, on sekiz aya varan taksit imkanıyla satılan tatil paketlerine sınırlama geleceğini söyledi. Amaç tüketiciyi korumak ama
Bir şekilde gidemeyecek. Gidenler zenginler gidecek.
Öztekin'in açıklamasına seyahat ajantalarından da cevap geldi.
İşlerimizin yüzde elli düşeceğini tahmin ediyoruz.
Seyahat Acentaları Birliği Başkanı Başaran Ulusoy'a göre Türkler son yıllarda yurt dışı tatil atağına kalkmıştı.
iki bin on iki yılında on üç milyon kişi, bunun altı milyon yüz yetmiş sekiz bini yurt dışında, diğeri yurt içinde. Bu hareketi durdurmak yanlış olur ama makul seviyede çekmek doğru olur.
O soruyu da soralım.